Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz analitik geometri. Dik koordinat sisteminden başlıyoruz. Birbirine dik iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi adı veriliyor. Bu sayı doğrularından biri x ekseni yatay eksenimiz, düşey eksenimiz y ekseni. Bu iki eksenin kesiştiği noktaya orijin adı veriliyor. Analitik düzlemde sonsuz tane nokta var. Bu noktaları düzleme taşırken x ve y eksenlerini dik çizerek taşıyoruz. A noktası A virgül B ile gösterilmiş. Bu noktanın arkadaşlar birinci elemanına apsis elemanı, ikinci elemanına ordinat elemanı denir. X ekseninin de adı apsis ekseni, y ekseninin adı da ordinat eksenidir. A noktasına x eksenine dik çizersek apsis elemanını, y eksenine dik çizersek ordinat elemanını bulmuş oluruz. A noktasını da A virgül B noktası olarak düzleme taşımış oluruz. Bu nokta arkadaşlar A noktası noktanın koordinatları olarak ifade ediliyor. A virgül B gibi. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölge olmak üzere dört tane bölgemiz var. Birinci bölgede apsis ve ordinat her ikisi de pozitif değer alır. İkinci bölgede x eksi y artıdır. Üçüncü bölgede her ikisi de eksi. Dördüncü bölgede ise x artı y eksi işaret alır. X, Y koordinat sisteminde arkadaşlar noktaları ifade ederken eksenlere dik çizerek noktanın yerini tespit ediyoruz. Basit bir örnek yapalım. A noktası 2,3 noktası ise A noktasında x ekseninde 1, 2 birim sağa gidiyoruz. Y ekseninde de 1, 2, 3 birim yukarıya gidiyoruz. Ve meydana gelen dikdörtgenin köşesi arkadaşlar A noktası 2,3 noktasının yerini bize gösteriyor. Başka bir nokta alalım. Mesela D noktası. D noktasının apsisi 3 buluyoruz. 3. Ordinatı eksi 1 buluyoruz. X ekseninde 3'ü bulduk. Y ekseninde eksi 1. Nerede kalıyor? Y eksenin alt kısmında ve dik olarak kesiştiriyoruz. İşte bu da D noktasının yeridir. Arkadaşlar eksenler üzerinde olan noktaların apsis ve ordinatları bir tanesi 0 değerini alıyor. E noktasına bakarsak E noktası 4,0 noktası x ekseni üzerinde 4 noktası demektir. E noktasını düzleme taşıdığımızda 4,0 noktası neredeymiş arkadaşlar? X ekseninin üzerinde. 0,1 noktası ise bakın nerede? Y ekseninin üzerindedir. 0,1 F noktası. Arkadaşlar eksenler üzerinde olan noktaların bölgesi yoktur. Şimdi bölgelerle ilgili Örneklere bakacağız. Çıkmış sorulardan bir tanesine hemen bakalım. Ne diyor bakalım? Analitik düzlem 4 bölgeye ayrılmıştır. 1. 2. 3. 4. bölgeler. K noktası m-4 virgül 2m artı 2 noktası ikinci bölge noktasıysa acaba m'in yerine yazılabilecek tam sayı değerlerin toplamı nedir gibi bir soru. Hemen bakın, verilen noktanın bölgesine dikkat ediyoruz. İkinci bölgede x yani apsis neydi? Eksi, ordinat neydi? Artı. Eksi demek sıfırdan küçük demektir. O zaman m eksi 4 küçük 0 diye yazarsak, aynı zamanda ordinatımız da 2m artı 2 büyük 0 diye yazarsak, buradan m değeri 4 ile arkadaşlar eksi 1 aralığında olduğunu bulmuş oluruz. M'in alacağı değerler 0, 1, 2 ve 3 değerleridir. Bunların alacağı değerler toplamı da 6 olacaktır. Dik koordinat sisteminde analitik düzlemde arkadaşlar en çok kullanılan formül iki noktanın birbirine olan uzaklığıdır. Zaten analitikte en çok kullandığımız formül iki nokta arası uzaklık. Bu da Pisagor bağıntısından elde edilmiştir. A noktası x1, y1, B noktası x2, y2 olmak üzere A'nın B'ye uzaklığı AB doğru parçası demektir. A noktasını düzleme taşırsak apsisi x1, ordinatı y1 olacak şekilde, B noktasını düzleme taşırsak apsisi x2, ordinatı y2 olacak şekilde ve meydana gelen bu dikdörtgenden arkadaşlar y1'den geçen çizgiyi devam ettiriyoruz. Bir dik üçgen meydana geliyor. Bu dik üçgenin dik kenarlarından biri x2 eksi x1'dir. Diğeri de y2 eksi y1'dir. Buradan dik kenarlara göre AB uzunluğunu yazarsak Pisagor bağıntısından karekök içerisinde x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi olacaktır.